Bir, Atatürk en büyük insandır. İki, Atatürk en büyük Türktür. Üç, Atatürk en büyük kahramandır. Dört, Atatürk en büyük devlet adamıdır. Atatürk en büyük siyaset adamıdır. Atatürk en büyük öğretmendir. Atatürk en büyük şudur, en büyük. Bütün hep en büyük, en büyük, en büyük diye çıkan tespitler. Şimdi bu bir takım kişilerin beyinlerinde çok büyük bir tesir meydana geliyor ve korkuyorlar bazı gerçekleri söylemekte. Evet. Mesela ben bir tarihte Yakup Kadri Karaosmanoğlu'yla bir röportaj yaptım Hisar Dergisi için. Ona sordum, dedim ki efendim Güneşli Nazariyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Koskoca Yakup Kadri, Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekilliği yapmış, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gazetelerinde baş makaleler yazmış, büyükelçilik yapmış adam. Yakup Kadri evinde bana dedi ki Atatürk'ün bu güneşli nazariyesi gayri ciddi, gayri akli, gayri mantıki bir görüştür ve bizi bütün dünya milletlerinin önünde çok büyük çıkmazlara sokmuştur. Bütün mukaddesatım üzerine yeminle söylüyorum. Ben Yakup Kadri'nin bu ifadesini yazmak istedim. Oturduğu koltuktan kalktı geldi, bileğimden yakaladı. Bunu yazarsanız tekzip ederim dedi. Neden? Korkuyor Yakup Kadri. Neden korkuyor? Kendisine Atatürk düşmanı denilmesinden korkuyor. Bu gölge, bu vehim bizi daha uzun yıllar gerçekleri konuşmaktan korkutacaktır.
Bırakmayacak.
Ve bir de şunu söylüyorum.
Buyurun.
Kayıtsız ve şartsız mutlaka Atatürk'ü koruma kanunu kaldırılmalıdır.
Kaldırılmalı.
Kesinlikle.
Derin Tarih Derginizde Afet İnan'ın Medeni Bilgiler kitabını yayınlamanızı istiyoruz diyor. Mustafa Kemal'in görüşlerini topladığı bir el yazısıyla.
40 bin adet basıldı. Orada Atatürk'ün bir açıklaması var. İslamiyet'in bizi uyuşturduğunu iddia ediyor. Yanlıştır, doğru değildir. İslamiyet bizi katiyen uyuşturmadı.
Ne?
Ama bir takım Müslümanların uyuşuk olduklarını kabul ederiz. Eğer Osmanlı'yı Müslümanlık uyuşturmuş olsaydı Osmanlı 624 yıl dünyanın en büyük devletlerinden birisi olmazdı. Atatürk'ün İslamiyet'e bakışı menfi olduğu için bu kabil bir takım isnatlarda bulunmuştur. Yanlıştır, doğru değildir.
Eyvallah. Lozan Antlaşması süresiz bir antlaşma. Yani hukukta malum süreli antlaşmalar var, süresiz var. Lozan'da bir süre tahdit edilmemiş ama bildiğimiz maddelerde, bilmediğimiz gizli bir maddesi var mı? Bence olması icap eder. Geçen sene Başbakanlık arşivinde bulduğumuz bir belgede Lozan'dan önce hilafetin kaldırılmasına mütedair bir anlaşma yapıldığının vesikasını bulduk.
Ben de ondan haberdarım. Var böyle bir madde.
Evet, hilafetin kaldırılması ile ilgili Kemal Ohri İnönü'ye yazdığı bir mektupta diyor ki İngilizlerle bu anlaşmayı yapmıştık.
Evet.
Hilafetin kaldırılması ve Türkiye'de dini eğitimin yasaklanması karara bağlanmıştı.
Evet.
Şimdi artık bu maddeyi değiştirme zamanı geldi diye 1947'de bir mektup yazıyor.
Bu mektupta biz öğreniyoruz ki İngilizlerle böyle bir gizli anlaşma yapılmış ve Lozan'a bu şartla başlanmış. Yani burada mesela baktığımız zaman 1924 yılında hilafetin kaldırılmasını dünyada en son isteyecek ülke Türkiye olması lazım.
Tabii tabii.
Çünkü Lozan'ı imzalamışsın ama Musul meselesi daha çözülmemiş ve bir ulus devlet, bir devlet kuruyorsun. Musul müzakerelerinde elimizde tek bir koz hilafet var.
Evet.
İngilizleri korkutabileceğimiz ya da en azından oradan bir taviz koparabileceğimiz bir silah bu.
Onu da biz kaldırıyoruz.
Ne yapıyoruz? 1924 yılında kaldırıp silahımızı denize atıyoruz. Diyoruz ki biz teslim oluyoruz. Elimizde bir silah varken ve bu silah Musul müzakerelerindeki Musul petrolünün %25'i Türkiye'ye akmış olsaydı Türkiye 50 yıl ileri giderdi bugün.
Evet.
Çok rahat iktisat tarihçilerin söylediği rakamlar bunlar. İngiltere abad oldu, savaş borçlarını ödedi. Amerika şirketleri ve petrol şirketleri ayağa kalktı. Fransızlar böyle şey yaptı. Bir bize faydası olmadı. Kendi toprağımız olduğu halde. Şimdi Lozan'ın imzalanma tarihi 24 Temmuz 1923.
3.
İngiltere Lozan'ı 1924 yılının Mayıs'ına kadar parlamento gündemine getirmiyor.
Evet.
Şimdi eğer biz bu antlaşmada hakim taraf olsaydık önce onların tasdik etmesi sonra bizim etmemiz lazımdı. Biz Ağustos'ta tasdik ediyoruz. İngiltere'yi bekliyoruz. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs geliyor. Mayıs ayında Avam Kamarası'nda görüşülmeye başlanıyor. Temmuz ayında Kral Hazretleri onaylıyor bir sene sonra.
Onlar da halifeliğin kaldırılmasını bekliyorlar.
Şimdi bu arada ne oldu? Niye Nisan'da, Mayıs'ta bunlar bunu şey yaptı? Hilafetin kaldırılmasını beklediler. Hilafet kaldırılmadan Lozan'ın tasdiki için tek bir parmaklarını oynatmadılar. Beklediler. Yani bize verdiğiniz sözü tutacak mısınız? Hilafeti kaldıracak mısınız? Medreseleri kapatacak mısınız? Bunun gereklerini yapacak mısınız diye beklendi. 3 Mart günü bunların hepsi yapıldı. Ondan sonra da İngilizler Avam Kamarası'na bunu getirdiler. Ben bir İngiltere Kralı'nın konuşma metnini buldum. Ve bu konuşma metninde şöyle diyor. Bu sene diyor önünüze bir kanun gelecek. Bu kanun çok mühim bir kanun ve bu kanun oylanır oylanmaz ya da meclisten geçer geçmez, as soon as possible, mümkün olduğu kadar geçer geçmez diyor. A new era will open. Yeni bir çağ açılacak. Şimdi İngiltere için yeni bir çağ açan Lozan nasıl bizim için bir zafer olabiliyor?
Olmaz, mümkün değil. Evet.
İngiltere bu kadar önem veriyor. Evet. Yeni bir çağ açılacak diyor. Niye? Çünkü Filistin'de adam şey kurmuş, manda kurmuş.
Halifelik. Evet.
Lozan'dan tasdik çıkmazsa oradaki mandası gayrimeşru. Irak'a gitmiş, yerleşmiş, petrolün üzerine oturmuş. Eğer Lozan'da imza atılmazsa ve biz tasdik etmezsek ya da bizim şeyimizden çıkmazsa adamın kurduğu düzen gayrimeşru, işgalci olarak kalacak. Nasıl bugün Ermeniler Dağlık Karabağ'da işgalci ise İngiltere'nin Irak'taki durumu da aynı olacaktı. Şimdi bir de şöyle bir şey diyorlar. Efendim alacak gücümüz mü vardı? Affedersiniz. Bu kafa eğer Azerbaycan'da iktidar olsa Dağlık Karabağ bir günde Ermenilere vermez mi?
Verir tabii, evet.
Niye işgal etmiş adam, alamıyoruz.
Evet.
Ne güzel, adam işgal etmişse alsın.
Ver gitsin.
Bu kafayla <laughs> ne Türk olunur, ne Müslüman olunur, ne devlet olunur. Hakkını Kemal Tahir ne diyor? İsteyeceksin. Hakkını sonuna kadar savunacaksın. 50 yıl, 100 yıl, 200 yıl bu sizin içinizde bir ukde olarak kalacak, bir yara olarak kalacak diyor. Bugün alamazsın, yarın alırsın, öbür gün alırsın, bilmem ne. Şimdi Yunanistan 1820'lerden beri Ege Denizi benim, Ege Denizi benim, Ege Denizi benim, çocuklarını böyle öğretti bilmem ne oldu. 1947'de bir fırsat doğdu.
Aldı.
İtalya gidince 12 adayı da aldı, diğerlerini de aldı. Şu an ne oldu? Ege Denizi bir Yunan denizi haline geldi.
Ve 6 mile, 7 mile, 14 mile çıkarmaya çalışıyor.
Bir de o var.
<laughs> Tamamen burnumuzun dibine girmek için. Evet.
Şimdi Antalya'nın Kaş ilçesinin 5 kilometre karşısında görüyorsunuz Meis Adası var.
Evet.
Bu Meis Adası'nın bizim topraklarımıza uzaklığı 5 kilometre. Atina'ya uzaklığı belki 700, 600, 700 kilometre.
Evet.
600-700 kilometre ötedeki bir devletin bizim topraklarımızın 5 kilometre yakındaki adası varsa bu antlaşmanın bir başarı olduğu, bir zafer olduğunu nasıl söyleyebiliyoruz?
Burnumuzun dibinde. Mümkün değil tabii. Büyük kayıp.
Gördüğümüz bu.
Büyük kayıp, evet.
Böyle.
Kayıtsız ve şartsız mutlaka Atatürk'ü koruma kanunu kaldırılmalıdır.
Kaldırılmalı.
Kesinlikle.